Sorduğumda hayır hayır öyle değil, göz altında. Neden göz altında diye sorduğumda araca kırmızı, yeşil, sarı eşarplar bağlandığı için göz altına alındı cevabını aldım. Çok üzüldüm. Anne kendi eliyle o kırmızı, sarı, yeşil eşarplardan bir örgü yaptı ve başıma taktı. Bana söz vereceksin. O meclis bu renkleri yasakladı. Sen bu renklerle o mecliste bunu haykıracaksın. Ben de anneye döndüm, dedim ki hayatıma mal olsa ben sana söz veriyorum, bunu meclise taşıyacağım ve bu sözü çiğnetmeyeceğim. Seçim boyunca o renkleri taşıdım. Meclis alanına kadar da getirdim. Birçok dostlarımız hatırlarlar. Oral Bey hatırlar, Derya Bey hatırlar. Hakkari'de erkeklerin şalvarında bu kırmızı, yeşil, sarı kuşak olduğu için bu insanlar çırılçıplak soyulup bedenlerin herhangi bir yerine bağlayıp yerlerde sürüklendiği süreçleri yaşadık o süreçte.
Evet, trafik ışıklarını bile yasakladı.
Trafik ışıkları yeşil yerine mavi lambalar takılmıştı. Hatta Çankaya Belediyesi <laughs> sarı kırmızı çiçek ekti. Doğal olarak yapraklar zaten yeşil. Çankaya Belediyesi hakkında soruşturma açılmıştı o süreçte. Belediye başkanı sanırım Dersim kökenliydi. Ya bu da Kürt, bu da PKK'li, bu da bu renkleri taşıyor işte. O nedenle bu çiçekleri ekmiş. Yani doğayla savaşmaya başladılar artık. Bu yanlış giden bir gidişatı dur demenin süreciydi 91. Tabii bedelleri de oldu ama o bedeller de beni hiçbir zaman üzüntüye, acıya sürüklemedi.
Evet.
Tam tersine haklı bir dava varsa ve bu davanın haklılığına inanıyorsam bunun bedelini de seve seve göstermek gerektiğini hep düşündüm. Bunu kendime kimlik edindim. Böyle bir süreci yaşadık.
Peki. Sohbete hazır bir Leyla Zana <laughs> karşımızda. Derya Sazak, isterseniz böyle sıradan başlayalım ama daha sonra çok da sıraya ihtiyaç yok.
Evet, Leyla Hanım'la beraber olmak böyle bir ortamda çok heyecan verici. Hem televizyonun bu yeni canlı yayın dönemini kutlayalım, hem Leyla Hanım'a biz de hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayrıca seçime giden bir Türkiye'de şimdi biz böyle bir avantajlı gazeteciler konumundayız. Sorularla belki bu yeni barış dönemine de Leyla Hanım'ın açıklamaları bir ışık tutacaktır, yön verecektir. Ben şunu sormak istiyorum. Economist dergisi İngiltere'de yayınlanan. Sizin siyasete dönüşünüzü, yani 91'de milletvekili seçildiniz, 94'te cezaevine girdiniz ve o meclis içinden 10 yıl uzun bir tutukluluk süresi, bir yaşam gibi ve şimdi tekrar 2011'de adaysınız ve muhtemelen seçileceksiniz. Yani 20 yıllık bir dönüş hikayesi. Bunun 10 yılı bir Cezaevi ve özgürlük dışı bir yaşam. Şimdi siz tekrar cesaretle meclise dönüyorsunuz. Bu dönüşle birlikte tabii söylemler de, ekonomist bu dönüşü Türkiye'nin Kürt sorunuyla ilgili bu tarihinde de bir değişim olarak sundu. Ama siz asıl bu 20 yılın, 30 yılın simgesi, sembolü bir isim olarak parlamentoya girmeden önce geçenlerde Bilgi Üniversitesi'ndeki bir toplantıda izledim. Bu yeni dönemi bir barışı inşa süreci olarak değerlendirmiştiniz ve dediniz ki barışı kurmak istiyorsak demokratik siyasetin yolunu açmalıyız. Şimdi size bağlanmış böyle umutlar var. Bu aynı zamanda bir ağır sorumluluk. 20 yıl sonra nereden başlayacaksınız parlamentoda?
Aslında ben de o soruyu zaman zaman kendime soruyorum. Hayatımın hiçbir döneminde kolay bir sorumluluk almadım. Ya da tarihsel süreç getirip hep büyük sorumlulukları omuzlarıma yükledi. Ben de altında ezilmemek için var gücümle çaba sarf ettim. Şimdi baktığımızda son 20 yılda, 20 yıl önce inkar ve imhanın çok konuşulduğu, tartışıldığı bir süreçti. 94'leri hepimiz hatırlıyoruz. Faili meçhul cinayetleri, köy boşaltmaları. Şimdi 20 yıl bu sistem direndi. Kürt'e dair bir şey kabul etmemeye direndi. 20 yıl sonra devlet ve hükümet bir bütün olarak, evet Kürt realitesi vardır, bir Kürt gerçekliği var. Ama Kürtlerin hakları verilir mi verilmez mi tartışmasında bir tıkanma gördüm. Şimdi ilk başlangıcına baktığımızda Kürt açılımı denildi. Daha sonra demokratik açılım denildi. Daha sonra milli birlik, beraberlik açılımına dönüştü. Şimdi bu zor süreci içerisinde olmalıydım. Neden olmalıydım? İlk parlamentoya geldiğimde halkların kardeşliğini yüksek sesle dillendirdim. 94'te gözaltına alındığımda beni sorgulayan savcı yerinden kalkıp beni dövmek istedi. Şöyle bir soru sormuştu. Peki bu ülkede Kürtlerin hakları verilirse Çerkezler, Lazlar, diğer etnik gruplar ne olacak? Onlar da mı kendi dilleriyle konuşacaklar? Evet demiştim. Sistemin kabullenmediği, dışladığı her kesim özgürce kendi kimliğine, kendi değerlerine, kendi tarihine, kendi kültürüne sahip olabilmeli. Ve bunu derken savcı yerinden kalkıp beni dövmeye kalkıştı. İkinci savcı onun sırtından tutup geri çekti.
Halkların birlikteliğine inanıyorum. Bu birliktelik bozulmamalı. Ama son süreçlerdeki gerilimi gördükçe açıkçası tedirgin oldum. Sürece dahil olmalı mıyım, olmamalı mıyım noktasında. Bir damla da olsam belki katkım olur temelinde yaklaştım ve adaylığa tekrar başvurdum. Benim için de çok zor bir süreçti. Yani 20 yıldan sonra tekrar aktif bir siyasete atılmanın, siyasete uğraşıyordum. Ama çok aktif sorumluluk almak zorlayıcı bir noktaydı. Ama zor biraz da zor insanların işi mi diyelim. Zoru göğüslemem gerektiğine inandım.
Teşekkür ederim.
Evet. Ben çok hemen araya gireceğim, özür diliyorum. Ben de hoş geldin diyorum Leyla Hanım. Sizi tekrar siyasette görmek gerçekten Türkiye demokrasisi açısından bence önemli bir şey. Hem Kürt halkı açısından hem Türk halkı açısından. Çok kısa ben de soracağım. 91 koşullarında bir Kürt realitesi gerçeği vardı. Başbakan Demirel dönemi ve DYP, SHP iktidarı vardı. 95'lere kadar inanılmaz bir, demin de söylediğiniz faili meçhul cinayetler yaşandı. O günlerden 20 yıl sonra bugüne geldiniz. 2005'te Başbakan Erdoğan Kürt sorunu var dedi. 2011'de asimilasyon politikası bitti, inkar politikası bitti dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz 20 yıl sonraki Türkiye'yi?
Keşke Sayın Başbakan söylediğine inanabilse. Geçen hafta bir köydeydim ve ilk defa bir şeyle karşılaştım. Orada şok geçirdim diyebilirim. Şimdi ilkokulu 7 yaşından sonra başladığını hepimiz biliyoruz. Ama anaokullarının 7 yaş grubun altına dair köylere kadar indiğini ilk defa orada gördüm. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki 7 yaşına kadar çocuklar kendi ana dilleriyle konuştukları zaman sonraki süreçlerde o dil unutulmuyor. İkinci bir dil onu zenginleştirebiliyor. Ama kendi ana dilinden bir müddet sonra ikinci bir dili öğrenip kendi ana dilini unuttuğu zaman kişilikte korkunç bir çatışma ve çelişkiye neden olabiliyor. Kendim de yaşadığım için bunu biliyorum, ifade ediyorum. Anaokulları köylere kadar götürmüş. Anne kucağında olması gereken çocuklar şu anda anaokulunda. Ve anaokulunda Türkçe eğitim alıyorlar. Yani Türkçe günlük yaşam Türkçe öğretiliyor bu anaokulundaki çocuklara. Yani asimilasyon köşelerine kadar götürülmüşse Başbakanın Almanya'da asimilasyon bir insanlık suçudur demesinin çok gerçekçi olmadığını görebiliyoruz. Hayatın kendisi çok farklı şeyler önümüze koyabiliyor. Asimilasyon suçsa her yerde suç olmalı. Almanya'da suçsa, Türkiye'de suç değilse, halen uygulanıyorsa Başbakanın biraz ya kendi söylemini gözden geçirmesi gerekiyor ya da gidip bizzat eğitim müfredatını incelemesi gerekiyor. Yani anaokulundaki çocuk eğer kendi dilinden uzaklaşıyorsa bu asimilasyonun %100 uygulandığının bir sonucudur. Bitti demek için bunların olmaması gerekir, uygulanmaması gerekir. Ama öyle değil. Hayat bizim önümüze farklı şeyler koyuyor.
Keşke bitmiş olabilse. Bütün çabamız da ona yönelik.
Yani belki şöyle tamamlamak lazım. 20 yıl sonra daha kötü bir Kürtler açısından bir sürece yoksa...
Hayır değil, değil. Çünkü hayat çok değişti Ertuğrul Bey. Şimdi dünya teknolojik bir devrim yaşıyor. Kürtler de eski Kürtler değil. Türkiye de eski Türkiye değil. Dünya <laughs> eski dünya değil. En küçük hücrede oluşan ya da gelişen bir şey anında dünya çapında her tarafa yayılabiliyor. Kürtlerin şu anda 20'ye yakın televizyonu var. Ve Kürtçe yayın yapıyor. Elbette ki Kürtler şu anda daha iyi bir durumda. Yani artık asimilasyonun hayat bulma şansı pek yok. Eğitimin dışında. Ama eğitim farklı bir şey. Çünkü birinci okul ev ortamıdır, ikinci zaten insanın hayata hazırlandığı ortamdır. Anne çocuk ilişkisine baktığımızda yani çocuk eğer anneden alınıp oraya alınıyorsa neden alınıyor? Birinci derecede bu dili değiştirmeye, beynini dönüştürmeye yöneliktir. O nedenle ben özellikle ona vurgu yaptım. Ama hayat değişkendir, akışkandır ve şu anda Kürtler çok daha iyi bir noktada. Yani sistemin gücü yetmez Kürtleri artık geriye götürmeye.
Peki devlet hiç değişmedi mi? Ya devletin bakışında.
Devlet de değişti. Devletin değişmesi, ben bunu 96'larda gördüm. Aslında toplumun devleti sorgulaması 96 yılından başladı. Susurluk olayıyla birlikte ilk defa Türkiye toplumu bir bütün olarak sistemi sorguladı. Sistemin sorgulanması beraberinde ufak tefek değişiklikleri de getirdi. Çünkü Türkiye'de devlet kutsanmıştı vatandaş tarafından. Devlet ne yaparsa iyi yapar. Devlet vatandaşın yerine düşünüyordu. Çünkü vatandaş devlet için vardı. Devlet vatandaşın bir organizması, bir mekanizması, bir hizmet aracı olarak görülmüyordu. Vatandaş devlete tabi olmalı, vatandaş biat etmeli, vatandaş kayıtsız şartsız iradesini devlete teslim etmeli. Yani Tanrı kul ilişkisinin ötesinde devlet vatandaş ilişkisi söz konusuydu.
Evet, küçük bir pozitif ayrımcılık yapayım, sizden devam edeyim. <laughs>
Olur. Memnuniyetle ama ben önce gazeteci kimliğimle gelmediğimi, öncelikle gazeteci olarak gelmediğimi söyleyeyim. Çünkü hani ben Leyla Hanım'ı bulmuşken şu soruları sorayım falan diye değil, daha ziyade emek, demokrasi ve özgürlük bloğunu destekleyen birisiyim. O destek kampanyasının bir parçası kendi açımdan. Ve de Leyla Hanım'la sohbet etme şansı <coughs> bulduğumuz için ve Kürt meselesi konusunda karşılıklı Leyla Hanım ve buradaki herkesle sohbet ederiz, dertleşiriz diye düşünerek geldim. Çünkü ben zaten biliyorsunuz çok profesyonel gazeteci de değilim. Profesyonelce sorularım da olmayacak. O yüzden önceden söyleyeyim de sonra işte hani yeterince objektif, mesafeli değildi suçlaması olmasın. Zaten çünkü objektif olmak gibi bir iddiam yok.
Şimdi başlangıcında Leyla Hanım'a işte kavgacı olarak biliniyorsunuz falan dediniz. Böyle otoriter, hayır sizin için yani şey, sizi öyle zannediyorlar, bilmiyorlar.
Yok, öyle demedim. Ha, basında böyle suçlamalar var.
Ha, sizin için yani ben siz itham ettiğiniz manasında söylemedim.
Ben yansıtma yaptım.
Öyle tanıyorlar sizi ne kadar, halbuki ne kadar farklı diye.
Sanırım en son Hakkı Bey öyle bir şey söylemişti.
Ben az kavga yapıyor diye düşünüyorum.
Yok tabii ben yani sizin açınızdan söylemedim.
<laughs>
Öyle bir resimden bahsettim. Öyle bir tanımlamadan. Otoriter politik kültürlerin hakim olduğu toplumlarda mücadelecilikle kavgacılık birbirine karıştırılır. Siyasal mücadeleden bahsediyorum. İşte Leyla Hanım dedi ki hak arama süreçleri. Buna alışık olunmayan, yani hakkını arayan, hakkını peşinde mücadele eden ve bir tarafta bekleyip işte ne kadar tanınırsa hak bana pısıp oturmayan insanlara kavgacı, maraza çıkaran muamelesi yapılır. Hele mesele Kürt meselesi olduğunda bu daha da fazla öne çıkar. Şimdi bir de şey çıktı biliyorsunuz, iyimserlik, kötümserlik. Sanki bu bir mizaç meselesi. Yani bazı insanlar yani daha böyle iyimser mizaçlı, o yüzden dünyayı daha pembe görüyorlar. Bazıları daha karanlık görüyorlar. Halbuki durum bu değil diye düşünüyorum. Kürt siyasal hareketinin de sadece Leyla Hanım'ın şahsında değil, Kürt siyasal hareketinin içinde bulunduğu süreçler sert süreçler. Yani hepimiz uzunca tartışabiliriz karşılıklı olarak. Ama öncelikle galiba böyle hak arama iddiasında olan bir toplumu kabul edecek bir atmosfer Türkiye'de yok. Öteden beri yoktu. Tabii ki hepimiz kabul ederiz herhalde. Toplumlar değişiyorlar, dönüşüyorlar. Fakat ne acıdır ki bilmiyorum Leyla Hanım ne kadar katılır, moralini bozmak istemem bir seçim sürecinde ama mutlaka 15 sene öncesinin Türkiye'si değil, birçok eşik aşıldı. Toplumun her kesimi dönüştü. Tam da bu nedenle ben son günlerde yaşadıklarımızı fevkalade umut kırıcı buluyorum. Yani değil 90'lara zaman zaman hatırlatması, 70'lerin dilinin hatırlandığını. Yani Kürt meselesinde gerilim arttıkça yani düne, bir gün öncesine falan dönmüyoruz. Birdenbire 10